Herkese merhabalar. Emre Özcan'la birlikte Süper Lig programıyla karşınızdayız. Bu hafta bir değişiklik var. Sizden hiçbir şey saklamıyoruz.
Ne gibi?
Çok erken bir saatte.
Çok erken.
Çok erken bir saatte. Yani
Saat şu anda sekiz elli.
evet, yani gerçekten bizim için acayip erken bir saat.
Aşağı.
Hatta Ahmet'ten rica edeyim, Emre Özcan'ı belki de bu kaçıncı program bilmiyorum. elli mi altmış mı yetmiş mi ilk defa gömlekle görüyorsunuzdur.
Doğru.
Ee, her, her yönden acayip bir program bu.
Evet, bir nedeni var.
Var var, her şeyin bir nedeni vardır zaten.
Yani saat sekiz ellide buraya gömlekle yani.
Her şeyin. Niye sekiz elli, niye gömlek, hepsinin bir nedeni bir açıklaması vardır diyelim. Hemen e, biz konularımıza geçelim. Emre, ne konuşuyoruz?
Ne konuşuyoruz? Ne konuşacağız?
<laughs> Okan Buruk konuşacağız abi.
Hayda, hiç yapılmayanı yapıyoruz yani.
Evet. Okan, Okan Buruk.
Daha önce yapmadığımız bir şey.
Hiç, hiç konuşmadığımız Okan Buruk. Şimdi sana şöyle pası atayım. Galatasaray zor bir virajı. Bana göre çok kötü bir oyunla, çok kötü bir futbolla. Yani e, bu kadar sıkıntılı yakaladığı Beşiktaş'ı kendi kalesine, yani iki pozisyonu yok Galatasaray'ın. Varsa ben herhalde başka maç izledim.
Yok, doğru.
Yok. İki pozisyon yok.
İhtiyaç var mıydı peki?
Bence vardı.
Niye?
Yani Cenk Tosun'un efendim işte o altı pastan ayağını uzatabilse bir bir olurdu.
O zaman belki ama o maçın maçıydı.
Hani ama şunlar var. Beşiktaş'ın mesela üç dört tane böyle yüklendiği, pozisyonlar bulduğu, son vuruşlarda ya da son pozisyon, son hamleyi yapamadan e, kaçırdığı fırsatlar var. Galatasaray'ın böyle on dakika Beşiktaş'ı mesela geçen sene öyleydi. Bak geçen sene öyleydi. Geçen sene Beşiktaş'a karşı Beşiktaş ilk yarı iyi oynadı. bir sıfır bitirse başka bir şey olurdu ama bu sene bence Galatasaray bu arada zaten bir aydır kötü oynuyor bana göre ligde. Deyip sana pas atayım.
Doğru. Yani ben de Galatasaray'ın çok iyi oynadığını düşünmüyorum ama e, belli yani belli başlı sorunlar da var takımda. E, ki bu maça da yani Zaha, Abdülkerim Bardakçı ve kim kadroda değildi? Üç oyuncu kadroda değildi bu maç özelinde.
Zaha yoktu.
Zaha yoktu. Abdülkerim,
Sakatlık söylendi.
Hakim Ziyech ve Abdülkerim Bardakçı. Bu üç oyuncu yoktu.
Abi Hakim Ziyech'i ben hani saymıyorum yani.
Tamam, Ziyech zaten yok. Ama Zaha ile Abdülkerim Bardakçı'nın kadroda olmamasına dair spekülasyonlar var.
Garip.
Yani belli ki takımda bir problem var.
Garip.
Yani içeride.
Aslında var da ayyuka çıktı bence zaten.
Tamam işte e, bunlar beklenmedik e, durumlar.
Evet.
Dolayısıyla yedek kulübesi çok zayıftı Galatasaray'ın. Hal böyleyken hakikaten reaksiyon verme şansı da çok fazla yoktu. Yani bu stat açıldığı günden beri Galatasaray kazanamıyor e, bu statta. E, dolayısıyla erken golle birlikte ondan sonra korumacı ve e, kontrolcü bir anlayışa geçmesi çok garip değildi bence Galatasaray'ın. Evet, bence de üretemediler. E, ben de Galatasaray'ın gol pozisyonuna girdiğini düşünmüyorum ama ihtiyaçları var mıydı?
E, çok ihtiyaçları da kalmadı gibi. Doğru söylüyorsun. E, Beşiktaş'ın özellikle ilk yarıda pozisyonları var ya da pozisyon alabilecek akınları var, hücumları var. Ama işte gol olsaydı o zaman muhtemelen bir birde başka bir şey ortaya çıkacaktı. Ya da sıfır sıfır daha uzun devam etseydi Galatasaray'dan başka bir şey görür müydük? E, ondan çok emin değilim ama e, bir sıfır öne geçilen bir ortamda bu kadar eksik varken, yedek kulübesi bu kadar zayıfken e, biraz daha kontrol oyunu e, ortaya çıkması beni çok şaşırtmadı. Onu söyleyebilirim. E, dolayısıyla burada artık yavaş yavaş sonucu oynamaya başlıyor takımlar gibi geliyor bana.
Son on zaten. Son on hafta, on maç.
Evet. Doğru.
E, masada on tane maç var. E, Galatasaray bu on maçta zorlu sayılabilecek ki bir tanesi zaten başlı başına belki de bir şampiyonluk maçı. Fenerbahçe maçını içeride oynayacak. Ben Okan Buruk'u tebrik ediyorum. Hani bu kadar, bak bu kadar. Biz seninle şöyle bir jenerik yapsak üst üste Galatasaray kötü oynadı diye böyle yedi sekiz tane şey çıkar. Jenerik çıkar. Hepsini kazanmış.
Hı hı.
Bir şekilde üç puan almış yani. Ee, önemli bir başarı. Tabii ki tarih şampiyonu yazar. Tarih şampiyonu olan takımı ve hocayı yazar. Önemli olan bunu başarabilecek mi? beş maçlık fikstür ortada. Özellikle e, Fenerbahçe'nin şu beş maça baktığımızda e, toparlanan, e, her ne kadar Alanya deplasmanı üç sıfır yense de Trabzon bence orada iyi oynadı. Çok pozisyonu vardı. Onun açısı yoktu. Trabzon deplasmanı çok kritik. Çok önemli bir deplasman.
Evet.
Ee, ki Galatasaray Rize Kasımpaşa virajının döndüğü anda altı puan yaparsa burası kırılma olabilir ee, şampiyonluk adına. Ben bir tane isimden bahsedip Galatasaray'ı Galatasaray maçında hızlıca konuşacağız. Zaten Galatasaray maçına geleceğiz, Rize maçına. Davinson Sanchez. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde kalmasaydı ne olurdu bilmiyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde kaldığı için Davinson Sanchez geldi. Davinson Sanchez Şampiyonlar Ligi transferi. Eleme değil. Yani gruplara kalınca uçak kalktı, Davinson Sanchez geldi.
Hı hı. Hı hı.
Ondan önce gelen Zaha, Tete, Ndombele, Hakim Ziyech sıfıra sıfır elde var. Sıfır. Ben bir şey daha ekleyeceğim bu arada. Icardi. Yok. Yok yani.
Yok.
Yok ya.
Yok gerçekten.
Yok, gerçekten yok.
İki aydır yok.
Yok yani.
<clears throat> İnanılmaz.
Yani Galatasaray on kişi oynuyor. Çok net on kişi oynuyor. Icardi Icardi'dir, başka bir şey ama yok. Rize maçı Emre. Ee, hızlıca senden de bir Rize maçı rica edeyim. Bu arada tebrik ederim. Bana mesajlar geldi, Emre Özcan'a tebrikler. İki maçı da alt dedi. Biri birinci dakika bir sıfır başladı. Biri ilk yarı iki sıfır bitti. İkisini de alt tuttun.
Kim, kimden geldi o mesajlar?
Yani bizim iddiacı arkadaşlar e, senin iki alt tercihini kuponlarına yer vermişler.
Allah Allah.
E, ikisi de geldi. İki golsüz maç bekliyorum demişti Emre. Galatasaray Rize'den gol yer. Çok e, güzel maç olur. Rize çok şey geliyor.
Hı hı.
Motive geliyor. E, sabah açıklamalarını izledim. Ajansın yaptığı futbolcularla röportajlar vardı. Onlar da yani artık her maça Fenerbahçe Galatasaray maçlarına takımlar final gözüyle bakıyor. İyi motive oluyorlar. Rize gol bulur diyorum e, Emre. Karşılıklı gol bekliyorum.
Bence de gol bulur.
Zor maç olacak bu. Yani gerçekten kolay maç olmayacak Galatasaray adına. Zaten içeride de Galatasaray'ın maçlarına acayip sürlü sildi kopardı diyemiyoruz. Birkaç haftadır zaten.
Doğru. Doğru. Bence de hiç kolay maç değil. Hatta yine e,
Bir Antalya maçı tadında geçebilir yani.
Geçebilir. Erken bir şekilde ilk maç olduğu için, Cuma günü oynanan maç olduğu için e, Galatasaray açısından çok kritik.
Evet.
Çünkü yani ben az sonra konuşuruz, Fenerbahçe'nin Pendik karşısında yani konuşmaya çok fazla gerek olduğunu düşünmüyorum ben de.
Pazartesi Pendik maçını çok fazla konuşmaya bile gerek yok. Kazanacağı, rahat kazanacağı bir maç yani.
E, dolayısıyla bu maçı kazanmak demek e, Fenerbahçe için Trabzonspor maçını beklemek anlamına geliyor Galatasaray açısından. E, o yönden çok kritik. E, ben de kolay maç beklemiyorum. İlhan Palut içeride dışarıda her takıma sorun çıkarabilecek bir teknik adam. Bunu e, iç sahada birkaç hafta önce Fenerbahçe'ye karşı gösterdi. E, ve Galatasaray için şu anda gerçekten iç saha evet bir kale gibi gözüküyor ama oyun olarak öyle değil.
Değil.
Haklısın. E, oyun olarak Galatasaray'da ciddi bir geriye düşüş, gidiş var. E, bunu da kabul etmemiz gerekiyor ama işte bunun da nedenleri var. Ama nedenleri ne olduğu önemli değil. Yani sonuç olarak ortaya çıkan şey buysa e, bunun üzerinden konuşmak gerekiyor. Bu e, Rizespor'a karşı sorun olabilir. E, tabii şimdi yani Abdülkerim, Zaha bu konularda e, Galatasaray'ın sonraki tasarrufu ne olacak bilmiyoruz. Buna dair e, Beşiktaş maçından sonra herhangi bir e, içeriden bir ses çıkmadı ya da bir bilgi gelmedi. E, belli ki Galatasaray o işi orada ortaya çıkan mevcut e, ufak problemleri öyle diyelim e, kendi içinde çözüyormuş gibi gözüküyor ama ha, bunun takıma moral motivasyon olarak yansıması nasıl olur? E, bunu da bilmiyoruz. İşte yani Rizespor'un aldığı sonuçlar. E, yani en son üç sıfırlık bir galibiyeti var Kayserispor'a karşı ki bence bu da önemli. E, çünkü Kayserispor da bir çıkış içerisindeydi Burak Yılmaz'la birlikte ama ondan önce evet ondan önce kötü sonuçlar ki son iki deplasmanda gol atamadan e, net sayılabilecek mağlubiyetler.
iki sıfırdan üç iki yapmıştı Ankara Gücü'ne.
Yani Galatasaray taraftarının ya da Galatasaray tarafını biraz heveslendiriyor olabilir. Ama genel itibariyle zor ve ben de e, iki takım da gol attı, gol attı. Gol sayısının yukarılara çıktığı bir maç bekliyorum.
Yukarıda.
Yani böyle dört beş gollü bir maçta çok sürpriz olmaz sanki.
Cuma maçı, e, bu arada Emre'nin ve benim bahsettiğim konulardan belki bir şekilde uzak olanlar olabilir. Zaha'nın sosyal medya paylaşımları, e, keza Tete'nin vesaire açık açık Okan Buruk'a hedef alan açıklamalar yaptı. Okan Buruk da kör değil, sağır değil.
Tete ne yaptı? Tete de öyle bir şey yaptı.
O da bir minik bir açıklama yaptı. Yani böyle bir sosyal medyasından bir sistem etti ama o çok böyle Zaha gibi değil.
Beşiktaş maçından önce mi?
Önce.
Hı.
E, o da ama Zaha'nın ki şey manifesto gibiydi. O, o bambaşka.
Ya Tete de, Tete de bıraksın bu işleri ya kardeşim.
Tete sevinmiyor. Ben hatırlarsan birkaç hafta önce sana e, söylemiştim.
Ya bıraksın bu işleri yani. Performans yok sahada ya. Bir tane doksan dakikası yok neredeyse.
Sıfır. Sıfır canım. Galatasaray U E F A'lık, FIFA'lık her yerlik oldu. Davalık oldu adam yüzünden.
Bir Ankaragücü maçını fena oynamadı. Deplasmanda kazanılan Ankaragücü maçı. O maç hakikaten iyiydi.
Yani işte konuştuk konuştuk ama yani <laughs> yedi ayla otuz maç olmuş.
Konuştuk burada. Ama yani kardeşim gelmişsin yani otuz maç olmuş ya.
Bir tane maçı Emre sen çıksan bir tane maçta zaten o taraftarla oynarsın yani.
otuz maç olmuş. Bir tane maçım var. Ha ben aynen abi. Onun kadar şans bulsam ben de bir maçta oynardım yani muhtemelen.
Sen bir maçta yıl bir, bir gol besle bitirirsin o statta zaten yani.
<laughs>
<laughs> O konuşmaya bile gerek yok.
Ya inanılmaz bir şey. Tete'ne de artık bir şey yazması.
Ben üçüncü hafta söyle, yani üçüncü hafta, dördüncü hafta bunları söylemeye çalışmıştım. Şampiyon olup ardına altı tane oyuncu alıp e, bu kadar Kötü çıkması, hiç düşünmediğin Mertens'in Beşiktaş maçında da yine çok büyük bir efor sarf edip çok büyük bir dinamizm katıp savunma anlamında da bu arada çok önemli. Mertens'in ortaya çıkması. Nelson'u bir anda silmiştin. on hafta yüzüne bakmadın. Şu an Nelson'suz yapamıyorsun. Yani o kadar onu diyorum.
Şu anda Nelson çok kritik bir oyuncu haline geldi.
Yüzüne bakmadı Emre, hatırla. Abdülkerim Sanchez yapmış, yüzüne bakmadı. Yani umursamadı bile Nelson'u. Nelson böyle oturuyordu kulübede.
Ama şimdi umursamadı. Na, yani ne yapmış? Yani Davinson uçuyordu. Abdülkerim mükemmel oynuyordu. Ne yapmadı?
Şundayım, şundayım, şundayım.
Ne yapacaktı ki?
Bir politika yapıldı, transfer politikası yapıldı.
Evet.
Bir düzen yapıldı.
Tamam.
Takım iki ay, bir buçuk ay buna hazırlandı.
Bence hiç problem yok stoper kullanımında.
Ben, ben şey kullanımında sıkıntı görüyorum zaten. Ee, Senin biraz önce sarf ettiğin adam kullanımı. Adam idaresi. Saha içi değil.
Anladım.
Maçların çoğu saha dışında idareyle kazandı. Nasıl orayı hazırladığınla alakalıdır bu. Sen dünyanın birçok yerinde maç izledin, birçok hocayı canlı izledin. Nasıl iletişim ve etkileşimde olduğunu da bilen birisin. Biraz sıkıntı var. Son zamanlarda Galatasaray'da kulübe, sen de yine bahsettin. Kulübe yok. Bunun sebebinin, bunun sebepleri var bence. Yedek kulübesinin önünde dört tane altyapı oyuncusu varsa bunun bir sebebi var. beş tane altyapı oyuncusu varsa bunun bir sebebi var bence. Ee, yüz, tabii ki yüzde yüz hoca herhalde tabii ki bu zaten yüzde yüz Okan Buruk'a yazar diye bir şey yok ama e, transfere kesin yazar.
Hoca odaklı mı çok emin değilim. Hoca odaklı olduğundan emin değilim çok. Yani bir e, transfer fiyaskosunu idare ediyor hoca.
Kesin fiyasko.
İdare etmeye çalışıyor. Ne kadar dahiliyeti var bakın ben de emin değilim.
Ee, bunu bilemeyiz. Ben şimdi mut, evi bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum bunu.
Evde ne oluyor bilmiyoruz yani.
Yani Tete, Ziye, Zaha, e, Ndombele ki Ndombele mesela Ndombele dahiliyeti olmadığını biliyoruz.
Yani şunu biliyor muyuz? Ha, şu, Ndombele kesin ben de, ben de aynı fikirdeyim.
Matias Vecino istediğini biliyoruz.
Ama şunu da emin miyiz?
Vecino gelseymiş ne olurmuş? Mesela çok daha iyi olurmuş.
Florya'yı gezen Fred gelseymiş ne olurmuş?
O ayrı tabii.
Fred Torreira yapsaymış ne olurmuş ya Galatasaray şu orta sahaya, eyvah yani. Eyvah olur, eyvah olurmuş.
Aynen. Eyvah olurmuş.
Szymański'yi bile saymıyorum yani bak.
Yani gerçekten eyvah olurmuş.
Hakikaten eyvah bir şey olurmuş orta saha yani.
Aynen.
Ee, neyse çok e, uzatmayalım, konuşuruz, devam ederiz. Trabzon Karagümrük, hemen çok kısa bir yorumunu rica edeyim. Marka Aykimuz'u tebrik ederim bu arada. Galatasaray yıktı kupada zaten biliyorsun. Ee, Wuhan'dan kiralık transferi.
Acayip topçu.
Acayip bir futbolcu, acayip bir topçu. Yani gerçekten e, son zamanlarda gelmiş en iyi santraforlardan biri olarak duruyor. Trabzon'a da bence gol atabilir. Trabzon'da üç bir kaybetti ve iyi oynadı bu arada. Yani ceza sahasında otuz orta, yirminin üzerinde şut. Son dakika gelen bir gol. Ama kaybeden bir Trabzonspor. Bu maçtan sonra Fenerbahçe ile oynayacaklar.
Alanya da çok iyiydi ama maç.
Evet evet Fatih Tekke de, ama Fatih Tekke zaten motive, iyi motive olmuş hoca.
Yani net bir galibiyet. Yani net bir galibiyet. Evet evet net bir galibiyet. Ya Fatih Tekke bir sonraki durağının Trabzon olması için her şeyi yapıyor gibi gözüküyor ki bence bir noktada alacak o işi yani.
Durak hep onu istiyor zaten. Hocam süper saçlarıyla gelecek.
O işi bir nokta yani önümüzdeki beş sene içinde bir noktada alacağı kesin.
<laughs> Olması şu Arda Turan gibi değil mi? Yani herkes Arda Turan Galatasaray'a bir kez gelecek diyor.
Tabii tabii.
Fatih Tekke de böyle.
Ya aynen. Ee, biraz öyle gerçekten. Ee, bu altı ay sonra mı olur, iki yıl sonra mı olur, dört buçuk yıl sonra mı olur bunu bilmiyorum ama bunu bunun gerçekleşeceği kesin gibi.
Onu gidişat gösterecek, evet.
E, Trabzonspor'da da iyi bir gidişi vardı. Alanyaspor yine bir geri vitesi oldu. Denswil'in yaptığı hata yani kabul edilebilir değil.
Evet.
E, hakikaten.
Halı sahada olmayacak iş oldu orada.
Ya, olmayacak iş. E, Yani zor bir maç olmakla birlikte ben bu maçta bu maçın da ben golü geçeceğini düşünüyorum.
Kupanın da favori şey provası.
Evet ama aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Bence Trabzonspor bu maçı bir reaksiyonla alır e, diye düşünüyorum.
Kotarır mı? Bir de Ahmet'ten tekrar puan durumu rica edeyim. Şöyle de bir durum var. Tamam, Beşiktaş ve Trabzonspor kupada mücadele ediyor ama işin bir de şöyle bir gerçeği var. Sonuçta üçüncü ligde değerli. Yani Avrupa için de e, burada bir yarış var.
Değerli değerli.
Yani Kasımpaşa dahil olmaya çalışıyor ama burada iki takım e, başa baş bir yarış içerisinde.
Tabii olmaz mı? Burada kim üçüncü olur sence?
Kupa belirleyecek galiba diye düşünüyorum. Elenen üçüncü olur kupada.
Nasıl yani? Ha, Eren üçüncü olur diyorsun, anladım.
Evet. Ankara Gücü ve Karagümrük'e elenen takım.
Kupayı kim alır?
Aa, ben Trabzonspor'a yakın görüyorum ya.
Ben,
Açıkçası.
ben de ikisinden, ikisinde de Trabzonspor'u biraz daha yakın görüyorum ama Beşiktaş'ta iyi bir savunma.
Üçüncü içinde.
Bak Galatasaray'a karşı da gördük ama hücum yok.
İyi bir savunma ama yani Beşiktaş zaten işte Fenerbahçe Pendik'i çok kısa geçelim. Beşiktaş'a geçelim. Fenerbahçe Pendik. E, Fenerbahçe'ye başarılar bu arada.
Rahat galibiyet.
E, biz de erken çekiyoruz yine.
Temiz galibiyet.
Umarız Belçika'da da temiz bir galibiyet olur.
Tebrikler Fenerbahçe. Hiç uzatmaya. <laughs> Ya şimdi, şimdi bize ters bir sonuç oluyormuş.
<laughs> Tam tersi oluyor.
Pendikler basar vallahi burayı.
Yok.
<laughs> Hakikaten.
E, Pendik yani Pendik için
Söylemeyecek çok fazla bir şey yok. <laughs>
aslında var da
Ya bir toparlanır gibi oldular. Hatırlarsın.
şimdi Ivo Vieira'yla toparlandılar. İyi oynuyorlardı.
Evet.
Thiam geldi. Umut Nayır, Thiam, iyi bir Pendik, iyi sonuçlar.
Ama
Ama ben sana amayı işte amayı nasıl söyleyeyim bilmiyorum.
dört maçtır, dört maçtır, beş maçtır kaybediyorlar.
İşte amayı İbrahim Üzülmez geldi. İyi giden bir takıma niye İbrahim Üzülmez'i burada kötülemek için söylemiyorum. İyi giden bir takıma. Emre Özcan takımı iyi götürüyor. İyi oynatıyor. Bu takım bu oynar zaten yani.
E bu bir Türkiye klasiğidir.
Burada başka bir şey var da.
Nasıl bir şey var? Sen biliyorsun yine. Senin içeriden bildiğin bir şey var. Ben yine ben yine bilmiyorum ya.
İçeriden değil. Benim sadece bilmek değil ya.
İnanılmaz. Her şeyi biliyor adam, ben bilmiyorum.
Bu bilmek bilmek değil ya bu.
<laughs> Efendim?
Bu bilmek değil de şey.
Ha öyle mi?
E, şimdi Eyüpspor geliyor.
Evet.
Pendikspor gidiyor. Öyle diyeyim bırakayım.
Nasıl yani?
E başkanlar aynı. E tabii.
Öyle mi? Eyüp Başkanı ile Pendik Başkanı aynı mı?
Aynı yani, aynı güç, aynı his yani. Aynı organizasyon. Ben öyle görüyorum. Yanılıyor olabilirim.
Zaten öyle bir şeyse aynı, aynı ligde oynayamazlar.
Zaten başkan kağıt üzerinde aynı değil zaten de.
Ben bilmiyordum bunu ya.
Pendik'in pimi çekilmiş yani. Ben öyle görüyorum.
Ben bunu bilmiyordum.
Pendik'in pimi çekilmiş. İyi giden bir Pendik. Ligde kalabilirdi. Bir puan durumu alabilir miyim Ahmet? Çok fazla puan durumu istedim ama.
Kalabilirdi abi. dört maçtır falan kaybediyorlar.
Onu, onu söyleyeceğim.
O yüzden yani.
Onu söyleyeceğim. Onu, onu, onu söyleyeceğim.
Yoksa iki maç kazansalar orada. Bakalım. İki maç kazansalar ya.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bir maç kazansalar yirmi dokuz puan ya.
Bilmiyorum. Neden böyle oldu yani. Enteresan.
Hani İbrahim Üzülmez herhangi bir takım başına gelebilir de ben şaşırdım. Bu değişiklik beni çok şaşırttı. Yani yirmi tane teknik direktör değişti. Belki yirmi beş tane. En çok şaşırdığım ikiden bir tanesi bu oldu.
Hı hı.
Ben bu arada tamamen de yanılıyor olabilirim. Başka bir strateji olabilir ya. Bu benim görüşüm yani. Niye geldiğini anlamadım. Niye böyle bir şey yapıldı anlamadım. Garip bir durum oldu yani benim açımdan.
Sen diyorsun ki düşsün diye yapıldı.
Düşsün diye demiyorum. Ee, biraz daha yani hayır biraz daha e, harcama bütçesi kısıldı herhalde.
Ya yok. Ya ona çıkıyor yani söylediğin şeyler.
Belki oraya gitmek istediler.
Ya harcama bütçesi kısılmışken Mehmet Yan falan gelir mi oraya?
O zaman öyle değildi birincilik. Transfer dönemi için söylüyorum. İbrahim Üzülmez iki hafta önce geldi abi. Bir buçuk iki hafta oldu zaten. İki maç.
Ha sen İbrahim Üzmez üzerinde söylüyorsun.
Tabii tabii ben İbrahim Üzülmez söylüyorum. Transfer için söylemiyorum.
Ben de anlam veremiyorum yani.
Neyse Fenerbahçe zorlanmaz.
Ee, rahat bir galibiyet İsa.
Rahat bir galibiyet alır. Bir sıkıntı yaşamaz.
Yani zaten Fenerbahçe bu maçı da alamıyorsa zaten hakikaten şampiyonluk mücadelesi falan olmasın yani.
Zaten yani ee, evet zaten o fazla konuşacak bir şey kalmaz.
Ee, o yüzden
Ee, Emre, puan durumuna baktığımız zaman da gerçekten ciddi bir can pazarı yaşanıyor.
evet.
Hani iki takımı ayrıştırırsak İstanbulspor zaten artık ayrıştı gitti de Pendik, Antep, Hatay, Karagümrük, Ankaragücü, Konya, Alanya, Samsun. Hadi Kayseri'yi de koyarsak <laughs> onu da koyacağım.
Kayseri Adana Demirspor'u da koyarsın. Oradan Sivas Antalya'ya bağlarsın.
Yok artık o kadar gitmeyeyim de.
Rize Başakşehir, A Kasımpaşa.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Ama baksana yani iki galibiyette ne olacağı belli olmayan bir alt sıra var şu anda orada.
Evet evet. Yani ilk on takım hakikaten e, son on takım daha doğrusu. Hatta on bir takım risk altında e, diyebiliriz. Valla yani burada İstanbulspor kesinleşti. E, onun dışında yani Pendik biraz favorileşmiş gibi gözüküyor. Senin söylediklerinden sonra benim de algım açıldı biraz.
Yani fren frene bastılar gibi geldi bana.
Ya favorileşmiş gözüküyorlar.
Ben yanılıyor olabilirim yani.
Belli olmaz tabii ki.
Evet.
Çünkü puanlar çok yakın.
Evet.
Ama belli ki yani şampiyonluk yarışıyla beraber gerçekten son üç dört hafta on altı, on yedi, on sekiz, on beş oralar e, ciddi anlamda yanacak gibi gözüküyor. Burada oyun olarak en zayıf, ya açık konuşmak gerekirse ben şunu söyleyeyim.
Çok. Hatay mı diyeceksin?
Ee, Hatay'ın oyunu çok zayıf. Bir süredir.
Çok zayıf.
Bir süredir çok zayıf.
Evet bayağı bayağı.
Antep'in oyunu yeterli değil. Zayıf demeyeyim.
Yok oyun yok.
Yani yeterli değil.
Duvar örüyor, çıkıp atmaya çalışıyor.
Yukarıdan da Karagümrük Ankaragücü için bunu söyleyemeyebilirim ama ben Konyaspor oyununda zayıf görüyorum.
Doğru. Karagümrük marka transferiyle bence önemli bir hamle yaptı.
Evet. Ankaragücü de bence hem kadro olarak hem de taraftar gücü vesaire bir şekilde kalacaklardır onlar diye tahmin ediyorum.
Taraftar gücü desteğiyle kupada yarı final oynayacaklar.
Yani Ankaragücü'nün mesela beş hafta sonra buralarda olacağını zannetmiyorum ben. Karagümrük senin söylediğin gibi biraz daha yukarı çıkabilir.
Evet.
Bu iki takım biraz daha yukarı çıkabilir ama Konyaspor'u biraz problemli görüyorum.
Samsun keza öyle.
Samsun sıkıntı. Alanyaspor bence Fatih Hoca'yla e, bir çıkış var.
Yok yani bu ligi bu ligi bu ligi on, on bir on iki bir yerde bitirecek ama düşmez Alanyaspor.
Bir çıkış var. Bak o zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Burası da biraz enteresan duruyor.
Kayserispor değil mi?
Yani burası da burada da enteresanlıklar görebiliriz. Belli olmaz.
Burak Hoca atıldı son maçta.
Yani iki galibiyette bir anda kendini oraya da atabilir Kayserispor. Yani futbolda bunlar var ama burada da bir ufak problemler görüyorum ben.
Her ne kadar son dönemde sonuçlar iyi gidiyor gibi gözükse de.
Kayserispor iki sıfırdan üç iki Ankara Gücü'ne döndü. Rize deplasmanında altı pastan iki tane gol kaçırıp üç sıfır kaybetti.
üç sıfır kaybettiler.
Burak Hoca kırmızı kartla atıldı. Bayağı bir kavga, gürültü, e, olaylar e, çıktı. Zaten geçen hafta kavga çıkmayan maç sayısı bir. Bu arada kavga derken hakikaten kavga yani. Yani bu, Bodrum Eyüp maçında yaşananlar, e, onu Devrim abiye bırakayım ben.
İnanılmaz ya. İnanılmaz gerçekten.
E, olacak işler değil yani.
Olacak şey değil ya.
Uğur Demirok'a geçmiş olsun buradan. Retinası yırtıldı. Gerçekten çok e, sıkıntılı bir e, durum yaşandı Bodrum Eyüp maçında. Orada da enteresan şeyler.
E, inşallah bir görme problemi yok.
E daha operasyon kanamadan dolayı olamadı. Gözü kapalı şu anda bandajla. Umarız e, ciddi bir şey e, yaşanmaz.
İnanılmaz ya.
Emre çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya e, Emre Özcan'la birlikte Süper Lig konuşmaya devam edeceğiz. Yavaş yavaş sona doğru e, Süper Lig'de gidiyoruz. Herkese iyi seyirler. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.